Merhaba arkadaşlar, LastDeadGaming'in bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Oğulcan, bugün rehberimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir dakika, özür dilerim. Bugün sizinle beraber piston kapı yapacağız. Böyle bayağı bir yapmayı denedim. 2-3 saattir uğraşıyorum. İnternete bakmayı da üşendim. Kendim uydurdum böyle bir şey. Neyse. Şimdi başlayalım. Şimdi gerekli olanları söyleyeyim. Sticky piston, redstone torch, pressure plate, repeater, redstone ve başka. Buradan işimize yarayacak başka bir şey yok. Birkaç tane slab alabiliriz. Ve yapacağımız herhangi bir blok. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3. Ben üçlüsünü göstereceğim sadece. Yapması da zor arkadaşım. Ben zor değil belki de ben malım. Şimdi hangi renk gider? Bence bu. Takıntım var arkadaşlar. Neyse. Bunları böyle yaptıktan sonra şu buraya bunu koyuyoruz. O ondan iletiyor. Üstüne de bir redstone koyunca bu da buna ilettiği için öyle oluyor. Aynı şeyi buraya yapıyoruz. Bu arada bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Ondan sonra şuralardan indiriyoruz redstone'umuzu. Hop, döşe. Döşeyince işte hangi blok ya, koy gitsin. İstediğiniz bir bloğu koyuyorsunuz, kayıyorsunuz. Buraya pressure plate açılıyor. Şimdi aynı şeyi diğer tarafa yapacağım. Nerede bu? Ha. Yine buraya döşeyeceğim ben redstone'u.
Tamam. Şimdi yine buraya blok koyuyoruz ve pressure plate koyduktan sonra açılıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi gizleme işine gelirsek, slab'i neden aldım? Gizlemek için. Şimdi buraya normal bir tane blok koyarsanız bu şuradaki redstone'u kapatır. Yani olmaz, çalışmaz devremiz. O yüzden slab kullanacağız. Slab'i de nasıl kullanacağız onu göstereyim. Şuraya koyduğumuzda şurada bir boşluk oluyor. O yüzden bu daha yararlı bizim için. Dur, böyle çalışıyor mu ki? Ha, çalışıyor, tamam. Şöyle ve böyle koy. Koy. Ha, şöyle koydum ben az önce, tamam. <clears throat> Böylelikle buraları kapatabilirsiniz. Ben hemen kapatayım. Evet. Sonra da üstünü işte şu şekilde böyle olacak şekilde gizleyebilirsiniz. Böyle. İyi. Tamam. Ben bir gizleyeyim şunları. Hadi. Yavaşım ya. Evet, gördüğünüz gibi gizledik şurayı da. Üstünü kapatmak istiyorsanız şu şekilde kapatabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde.